Geliyor.
Beşiktaş'ın Roma'dan kadrosuna kattığı Tammy Abraham İstanbul'a geldi. İngiliz oyuncu özel uçakla Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'ne iniş yaptı. Beşiktaş As Başkanı Murat Kılıç, Abraham'ın transfer süreci hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Futbolunun en iyi forvetlerinden Tammy Abraham'ı Beşiktaş'ımıza kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Başkanımız bu transfer için çok çaba harcadı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Atacağı gollerle şampiyonluk yürüyüşümüzde çok büyük katkısı olacak. En iyi taraftar, en coşkulu taraftar bizim taraftarımız. Tammy Abraham en iyi, kariyerin en iyi yıllarını bizim kulübümüzde geçirecektir. Bunlar eminim. Hepimiz camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
İngiliz golcü ise yaptığı ilk açıklamada "Burada olduğum için çok mutluyum ve heyecanlıyım. En iyisini vermek için %100'ümü sahaya yansıtacağım" ifadelerine yer verdi.
Olmaktan dolayı, bu güzel taraftarları burada görmekten dolayı ve bana desteklerini görmekten dolayı çok mutluyum. Ve onlara bu sevginin karşılığını sahada yapacaklarını göstermek için sabırsızlanıyorum.
Abraham sağlık kontrollerinin ardından siyah beyazlı kulüple resmi sözleşmeye imza atacak. 27 yaşındaki forvet sırasıyla Bristol City, Swansea City ve Aston Villa'da kiralık oynadı. 2019'da Chelsea'de düzenli forma şansı bulan Abraham daha sonra Roma'nın yolunu tuttu. Başkent ekibinde 120 maça çıkıp 37 gol kaydeden Nijerya asıllı İngiliz oyuncu geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Milan'da geçirdi.
Geliyor.